Bir dakika, buradan zıplayıp buradan kendimizi duvardan vererek. Oho, çok güzel hareket yaptık be. Ulan var ya, cidden düşünmüştüm böyle bir şeyi ya. Şimdi Potato! Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün Happy Wheels'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Happy Wheels'ta kaldığımız yerden aynı şekilde devam edemiyoruz çünkü Happy Wheels kaydedebilen bir oyun değil. Bunu da her videoda yapacağım. Evet. Her neyse, daha fazla Happy Wheels için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Baştan söyleyeyim çünkü kanalı biliyorsunuz durumlarını. Azıcık böyle beğenin, hoş olur. Bu haftanın en çok rating alanlarıyla başlayalım. Uzun zamandır da oynamıyoruz Happy Wheels. Şimdi Epic Bottle Run. Erasmus Dead. Erasmus Dead. Çocuk gitmiş. Neyse. Öldü zaten. Koş. Şşş, şşş, şşş. Oğlum siyah beyaz gözüm kör oldu lan. Aha. Oha. Buradan da geçtik. Başka ne var? Adam iyi yapmış lan. 5 mi? Kaç tura? Oha be. Daha 4 lan. Zor oldu lan bu. Neyse dur. Adam Epic Bottle Run diyor. Bir kere Bottle Run yapıyoruz. Harpoon Run'a geçiyoruz. Buradan işte flip falan atıyoruz. Değişik. Değişik. Neyse dur bakalım. Hızlı hızlı dönelim şöyle. 3, 2, son taklamızı attık. Ve Bottle Run yok. Bottle Run yok hala. Wow, ne hareket yaptık be. Bottle Run. Lan ana, ters Bottle Run. İlk defa ters Bottle Run gördüm. Kurt Master. Pogo Jump YouTube. Evet, şimdi Pogo Jump YouTube. YouTube'la ilgili bir Pogo Jump yapacağız. Hi player. Hopefully my name is Sam and I hope you're one of those YouTubers that they are in this level. Click on one of them. En sevdiğim benim Dan TDM var burada. Çünkü Captain Sparklez yok. Dan TDM'i severim. Too bad people stopped playing Happy Wheels. Bizi asansörle taş şeyin yanına kadar gönderiyorlar. Markiplier. Jacksepticeye. Jacksepticeye'yi Türkiye versiyonları da var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. <laughs> Her neyse. Böyle dış falan. Kivab Bob. Kivab Club. Kivab Club. Abi bizi götürmeyecek herhalde ha. Dan TDM. Tamam. The Diamond Minecart. Hadi bakalım. Level 1. 15 Strangers. 15 Strangers. Stage. Ha. Tamam. 15 Strangers diyorum ben de. Stage'miş. Şöyle püf, geç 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 geç. Hızlı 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 hızlı. Lan püf. Hızlı hızlı dedik, altına kaldık, iyi mi? Hop 2 level birden hop götü çarptık ama bir şey olmaz.
Atla bebeğim. Çok güzel. Saçlarım ayrıca yapık değil, o yüzden <laughs> hani bu yaz ayına özel bir saç dodge itemi benim için gözlük. Hop, 2 level birden daha burada. Kışın biliyorsunuz bere falan takıyordum. Ev çok sıcak, camlar falan da kapatıyorum videoda çünkü çalışma var. Apartman yapıyorlar mahalleye. Abi bir insan saat 8.30'da da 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 sesiyle uyandırılmaz ya. Da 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 diye böyle iğrenç bir ses. Pardon, saçım düşüyor. Abi geçemiyorum. Geçemiyorum. Hı. Hı. Oho, güzel kızlar eklesin. <laughs> Yakışıklı çocuğum. Güzel kızlar ekleyebilir. <laughs> Güzel artı 18 yaşında böyle. Kafayla tuttum. Tamam, kafasını tuttum. Tamam. Abi geç artık şuraya. Geç. Geç. Ya Allah'ım. Tamam, geçeriz artık bunu ya. Çuf. Hop, çok güzel. No need to rate. Hope you enjoyed. Tamam, güzel. Eğlendim ben. Is it impossible? Bu imkansız mı? Bana imkansız demeyin abi. Bana imkansız deyin, hatta oturup izleyin yani. Lan ana. Hı! Pıh! Hı! Aha, olmadı be. Bak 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 bak. Dur. Böyle geçeceğiz bunu. Bunu böyle geçeceğiz. Bunu böyle geçeceğiz. Bana imkansız de, otur izle sonra. Hey yavrum hey. Hadi be. Dur. Geçeceğim. Lan çok erken atladık. Geçtim. Abi çok zor bu be. Hop. Lan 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 geçtim. Geçeceğim. Yaşıyorum hala. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Hadi geç. Fı. Geç. Kıvır şu ayağını. Kıvır kıvır kıvır. Pompalayamıyoruz ya abi. Kaldık, götten girdik ya. Dur tamam, buradan kurtuluruz herhalde. Umarım. Çof aynen. Hadi. Lan göt kaldı, göt kaldı, göt kaldı. Şunu şöyle bıraksak. Götü kurtar. Olmuyor. Olmuyor. Götümüz çok büyük. Çok büyük bir göt var. Ya abi çok çok zor ya. Tamam şimdi sal kendini. Abi. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Ben Bodrum'a, sen özelsin. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor ama açmayacağım. Bir dakika, buradan zıplayıp buradan kendimizi duvardan vererek. Oho, çok güzel hareket yaptık be. Ulan var ya, cidden düşünmüştüm böyle bir şeyi ya. O kadar denedik denedik, düz düştük, olmadı. En son duvardan sekerek böyle bir Impossible challenge.
Yes. Üstte de varmış. Abi. Abi ne ara kafamıza girdi ya? Abi bu ne? Merhaba. Yavaştan. Beyefendi. Beyefendi. Kazan hadi. Lan yaşıyor hadi çıkar ayak. Abi ayak giriyor bu sefer de ya. Beyefendi. Paramparça. Yes. Yes yaşıyorum. Yes. Lan elimi kurtarmıyor. Elimi kurtaramıyorum. Aha. 120 saat filmi izlemiş miydiniz? Orada adam elini kesiyor böyle. Ben de az önce elimi keserek kazandım. Sword Throw 2.0. Hadi şu an sabah saat 9.30. Ben burada bağıra bağıra video çekiyorum. Bu ne, Justin Bieber'dı bu. Hayır diğer kılıçlar. Abi diğer kılıçlarım bunlar etti herif ya. Ya oha ya. Ya. Şöyle. Çat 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 çat. Kill him to unlock win. Win. Beni de öldürdü herif. Adam giderken beni de aldı gitti ya. Dark Vader. Dark. Kele. Dark değil. Mad Max Zombie Slayer. Bakalım. Açılırsa bakacağız. Aşağıdan videoyu beğen. Açılmıyor. Oley! En sevdiğim işte Total Jerk Face. Evet, solid. Tamam. Alright. Alright. Spinning Wheels. Bakalım. Save your replays. Spinning wheels. It's possible. Hop. Aha. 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 Lan. Lan Allah. Çok çok güzelmiş lan. Bir daha. Düş. Düş. Hadi hadi hadi. Düz düz. Tuttuk mu kendimizi düz. Abi kafayı yere çarptırdım. Daha ne kadar uzayabilir ki? Allah aşkına tipe bak. Hadi. Oo, oy. Çok kötü. Dur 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 bak. İzle. İzle babuşkoyu. İzle babuşkoyu. Fırlat oğlum beni. Tamam tamam ayak gitsin sıkıntı değil. Ya sokarım böyle bölüm mü olur ya? WWE Mega Jump. En sevdiğim. Hı, dur. Hı! Dıt dıt dıt. <laughs> Adamı parçaladık lan. Dur. Dıt dıt dıt. Oğlum adamı ikiye bölüyoruz lan her seferinde. Dıt dıt dıt.
Bıp. Olsun. Olsun olsun. Bir şey olmaz. Ortadan ikiye ayrılmak da o kadar şey değil ya. Difficult challenge. Değişik bir challenge. Deneyek. Oha, ben o karıyı oradan nasıl sokacağım lan? Hı! Ninja teyze! Oha lan, ben bu kadar barfix çekemiyorum. Çuf. <laughs> Dur. Tamam dur. Dur. Lekolola teyze. Kafasını söktük karının. <laughs> Abi dur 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 bak şurada. Bak. Hı! Hı, hayır. <laughs> Ya salak, nasıl düştün içeriye tekrar? Oo yalnız. Sıfır. Balıklama. Çok güzel girdi teyze ya. Soccer slow motion. Slow motion tutarım ben ama. Hey yavrum hey. Tamam, bu da güzel değilmiş o kadar. Father Stunt. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Yes. Tamam, kolay gitti. Front flip like a boss. Slow. Yavaş. Yavaş, ne kadar yavaş gidersek o kadar. Gerçi niye yavaş gidiyorum? Adam zaten şeyden geçiyormuş gibi. O çubuklar ne deniyordu ya? O çubuklardan geçiyorsun ya böyle. Afrikalılar çok iyi yapıyor onu. Allah. Lan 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 lan. Ha. Bir ara yavaşladık. Aşırı öleceğim sandım ya. The Ball 2. Taşak 2 yani. Loading. Şöyle loading ekranına zaten gıcık oluyorum. Ha. Ne bir şimdi? Tamam. Oha, bunu buradan Get the ball here to win. Kaldı ama bu böyle. Ya hadi çok uzun sürüyor sen loading ya. Deneyeceğim ben bunu. Denemek istiyorum da çok uzun sürdü loading ya. İkidir loading yapıyor. Gel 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 gel. Hop şuradan. Ya çok zor bu be. Şuraya çarptırmamız lazım bizim. Hadi artık babuş. Tam şu köşeye çarptıracağız. Hı! Hı! Aa tamam. Ana lan, istediğim kadar sektirebiliyormuşum ben bunu havada. Ehe ulan bu çok kolay o zaman. İstediğim kadar sektirebiliyorsam ne anlamı kaldı ki zaten. Al. <laughs> Ya oğlum bu ne? Ben de diyorum buradan acaba nasıl geçireceğim? Şurada arkada şeyim kaldı. Son bir bölüm daha oynayalım, sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bundan sonra her gün iki tane video atmaya çalışacağım fakat bugün hariç. Bugün çünkü şu an sabahtan çekmemin sebebi dışarıya çıkacağım biraz sonra. Önemli bir işim var. Hani bu videoyu bugün çektim. Sizin izlediğiniz gün çektim. Destroy the City. Bunu oynayalım bakalım.
Bu ne lan, küçücük şehir mi olur? <laughs> Bir dakika, oğluşum da biraz bir şey kırsın. Bunlar insan. <laughs> Bu nasıl insan lan? Ha, ha. Dışarı çıkmam gerekiyor. O yüzden bugün hariç yapamayacağım. Oha. Askerlerin tiplere bak lan, bana ateş ediyor bir de. Ne cüretle lan bana. Bak tipe bak. Salak. Gel gel. Ha, çok acıdı. Ay. Ay öldüm. Askercim. Asker değil, yeşil dildoya benziyor adam. Tamam, helikopteri de yıktık. Tamam, bütün şehri yok ettik, tamamdır. <clears throat> Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bundan sonra günde 2 tane video gelecek. Bir tanesi sabah saat 3'te, sabah <laughs> saat 3'te değil, sabah saat 3 olur mu oğlum? Hava falan yok. Öğlen saat 3'te 15.00, bir de 18.00'da, yani saat 6'da gelecek öğleden sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Binlerce bedava skin, adil bir sistem, anında ödeme. Şansını dene. CSGO Reynas.